Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size yine bir mobil uygulamanın kullanımından ve detaylarından bahsedeceğim. Haydi videomuza başlayalım.
Selamlar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ziraat Mobil uygulamasındaki sık sorulan sorulara bir göz atacağız. Bunların nasıl düzeltilebileceğini ile ilgili sizlerle bilgi vereceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, Ziraat Mobil'i İngilizceye çevirdim, Türkçe'ye dönemiyorum. Ne yapmam gerekir? Öncelikle Ziraat Mobil uygulamasını açtıktan sonra sol üst köşede T R yazısını görmektesiniz. Eğer İngilizceye döndüyse N yazısı göreceksiniz. Bu N yazısının üzerine bastığınız zaman burada dil seçimi seçeneği mevcut. Buradan N yaptığınız takdirde İngilizce, T R yaptığınız takdirde Türkçe'ye dönecektir uygulama. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Ziraat Mobil'i cihaza yükledikten sonra kamera izni istiyor. Kameramın kullanılmasını istemiyorum. Ne yapmam gerekir? Kamera izni Q R kod ile A T M'lerden kartsız ve kolayca para çekmeniz için alınması gereken bir izin. Kameranız yalnızca işleminiz esnasında A T M'de oluşturulan Q R kodunun okutulması için açılır. Eğer kamera, kamera iznini kapatmak istiyorsanız cihazınızın ayarlar uygulamaları bölümünde Ziraat Menüsü Mobili seçerek kamera iznini kapatabilirsiniz. Örneğin ayarlara girdik. Buraya Ziraat Mobil yazmamız yeterli. Evet, burada gördüğünüz gibi konum, kamera, bildirimler. Buradan kamera seçeneğini kapatırsak eğer Ziraat Mobil bizim kameramıza erişim sağlayamayacaktır. Evet. Q R kod ile nasıl işlem yapabilirim? Q R kod ile para çekme, para yatırma işlemlerinizi yapabilirsiniz. Örneğin kartınız yanında değil, o esnada A T M'nin önündesiniz. Kartınızı unuttuğunuzu fark ettiniz ama para çekmeniz gerekiyor. Telefonunuzdaki Q R kodunu A T M'ye okutarak para çekme veya para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Harçlık avans limiti işlem gelirini mobil ve internet bankacılığından görebiliyor muyum? Evet, hem hem internet bankacılığından hem de Ziraat Mobil üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Kartlarım başlığı altında bank kartlarımı seçerek bakiyelerinizi inceleyebilirsiniz.
Yurt dışından getirdiğim telefon için internet bankacılığı ve mobilden ödeme yapılabiliyor mu? Evet, vergiler bölümünde yolcu ceptel başlığı altında ödeme yapabilirsiniz. Ancak daha sonra ödeme dekontunun çıktısı ile birlikte operatörünüz, operatörünüzün mağazasına giderek telefonun açılması işlemini gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Ziraat onay bildirimi gelmiyor. Neden? Ziraat onay bildirimin gelmesi için öncelikle cihazınızın internete bağlı olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. İnternete bağlı olduğu halde bildirim gelmiyorsa cihazınızın ayarlar, uygulamalar başlıkları altında Ziraat mobil uygulamanıza bildirim izni verip vermediğinizden emin olmanız gerekiyor. Ziraat mobili cihazdan sildiysek eğer Ziraat onay bağlantısının kesileceğini ve yeniden Ziraat onayı aktive etmemiz gerektiğini de unutmayalım. Yine aynı şekilde ayarlara girdiğimiz zaman Ziraat Mobil'e giriyoruz. Burada uygulama ayarlarını görüyoruz. Burada bildirimlere baktığımız zaman bildirimlere izin ver dersek bildirimler bize gelecektir. Bildirimlere izin vermediğimiz takdirde bildirim gelmeyecektir. Evet, yurt dışına çıkacağım. Mevcut G S M operatörümü yurt dışında kullanamayacağım. Bu durumda Ziraat Mobil'e nasıl giriş yapabilirim? İnternet şubesi yurt dışı I P erişimi açma işlemleri internet bankacılığından yapılabilmektedir. İnternet şube giriş ekranında müşteri numaranız yurt dışı I P adresinden internet bankacılığı erişimine kapalı konumdadır. Açmak için lütfen tıklayınız linkinden gerekli adımları tamamladıktan sonra internet şubesi yurt dışı I P adresinden giriş için kullanıma açılacaktır. Ayrıca yedi gün yirmi dört saat hizmet alabileceğiniz sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi çift sıfır çift sıfır numaralı müşteri hizmetler numarasında işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Mobil uygulama videoları kanalını izlediniz. Ben Eyüp Esen. Bu kanalda birçok mobil uygulamaya ait detaylı kullanım bilgileri sunuyorum. Ayrıca birçok mobil uygulamanın tanıtımını, kullanımını, karşılaştırmasını yapıyorum. Kanalda dilediğiniz kategoride birçok mobil uygulamayı bulabilirsiniz. Sonuna kadar izlediyseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Like yapıp videomuzu kapatalım.